Yılbaşı özel programını yapıyoruz. Hollanda'da bu dönemde uygulanan 7 ritüeli anlatmak istiyoruz. Bu 7 ritüelden ilki pepernoot diye tabir edilen küçük kurabiyeciklerin Aralık ayının başında Sinterklaas zamanında bir anda ortaya çıkması.
İkinci ritüelimiz son yıllarda da oldukça popülerleşen çirkin kazak günü. Aralığın 3. cumasında giyilen bu kazaklar aslında 1950'li yıllarda başlamış.
Üçüncü ritüelimiz NPO Radyo'nun düzenlemiş olduğu Top 2000 listesi.
Dördüncü ritüelimiz burada yaşayan kişilerin görmemesi imkansız olan havai fişek gösterileri.
Beşinci ritüelimiz birçok ülkede uygulanan yılbaşı özel çekilişi. Sıra geldi altıncı ritüelimiz olan oliebollen yemek.
Oliebollen derin yağda kızartılmış bir pişi çeşidi diyebiliriz. En son ritüelimiz yeni yılın ilk gününde okyanusa dalış yapmak. Bunu yüzmek de diyorlar ama yüzdükleri pek söylenemez. Halkın mayo ve turuncu şapkalarla okyanusa koşup geri geldiği bir etkinlik diyebiliriz.
2025 yılında yepyeni içeriklerle birlikte olmak dileğiyle herkese iyi seneler.
Yeni yılınız kutlu olsun.